Bitkilerin kendi arasında sınıflandırılmasına neden olan kısım hangilerinin içerdiği söylenebilir? Bitkiler çiçekli ve çiçeksiz bitkiler olarak sınıflandırılıyor. O yüzden bitki üremeden sorumludur. Evet, çiçek üreme organıdır. Bitkinin renkli kısmıdır. Evet, burada renkli olduğu kısmı görüyorsunuz. Çiçekte bulunmakta. 2 de doğrudur. Canlıları kendine çekecek kokuya sahiptir. Burada arıları, böcekleri kendine çeker ve tozlaşma olayını sağlar. O yüzden 3 de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 D şıkkı. Yukarıdaki bitkilerin kaç tanesi çiçeksiz bitkilere örnek olarak verilebilir? Su yosunu, eğrelti otu ve at kuyruğu bitkileri. Bunlar çiçeksiz bitkilerdir. Fakat kaktüslerin çiçekleri çıkmaktadır. O yüzden kaktüsler çiçekli bitkiler sınıfında yer alır. 1, 2, 3 tanesi çiçeksiz bitki olarak, yani cevabımız C şıkkı. Hikmet öğretmen saksı ile sınıfa getirdiği çiçekli bir bitki örneğini şekildeki gibi işaretli yerden kesiyor. Buna göre çiçekli kısım kesilen bitkiyle ilgili aşağıdaki yorumların hangisi yapılabilir? Üreme olayını gerçekleştiremez. Evet, çiçeği kesiyor çünkü. Çiçek bitkinin üreme organıdır. Burada erkek organ ve dişi organ bulunuyor. Eğer çiçek kısmını kesersek bitki üreyemez, çoğalamaz. O yüzden A şıkkı doğrudur. Kendi besini üretemez demiş. Yaprak yeşil kısımlardan besin üretilir. Topraktan alamaz. Kökü duruyor. Kökten bahsetmiş. Topraktan su ve mineral alabilir. Dik bir şekilde durmayı başaramaz. Gövdeden bahsediyor. Gövdesi duruyor. O yüzden cevabımız A. Yukarıdaki bitkinin numaralandırılan kısımlarının yaptığı görevler hangi seçenekte verilmiştir? 2 numaralı kısım çiçektir. Bitkinin üreme organıdır. Üreme yapar. Bir kısmı yeşil olan yaprak kısmı. Burada fotosentez dediğimiz besin ve oksijen üretimi gerçekleşir. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Çünkü 1 numaralı yapı üreme yapmaz. Çiçeği korumaz. Çiçeği koruyan yapı taç yaprak ve çanak yaprak solunum yapar demiş. Burada solunum yapan kısım yine yapraklar solunum yapar fakat terlemeyi sağlar demiş. 2 numaralı çiçek yapısı terlemeyi sağlamaz. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Bitkiyi toprağa bağlar, topraktan su ve mineral alır. Bizim için kökün özelliğini vermiş. Su ve mineralleri bitkinin yaprak, çiçek kısımlarına taşır. Taşıyan kısım da gövdedir. Taşıyıcı olan kısım. Gövde ve kökün özelliklerini vermiş. 1 kök, 2 gövde olacak. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Buna göre Okan tahtada yazılı olan bütün ifadeleri okuduktan sonra hangi basamakta durur? Eğrelti otu bitkisi üremesini çiçekleri sayesinde gerçekleştirir. Eğrelti otu çiçeksiz bir bitki. O yüzden yanlıştır. Burada yine birinci basamakta kalacaktır. Çiçeksiz bitkiler çiçekli bitkilerdekine benzer bir gövdeye sahiptir. Burada çiçekli bitkiler çiçeksiz bitkilere bir benzer gövdeye sahiptir diyor. Evet, doğrudur. Çiçeksiz bitkilerde bir gövdeye sahiptir. O yüzden burada ikinci basamağa inecektir. Bütün bitkiler toprağa bağlayan kısımlar, bütün bitkiler toprağa bağlayan kısım kökleridir. Toprağa bağlanan kısım köklerdir. O yüzden bir basamaktan inecektir. Doğru olduğu için. O yüzden 3. basamakta kalacaktır. En son hangi basamakta durur dediği için burada en son durduğu basamak 3. basamak olacak. O yüzden cevabımız B. Yeşil bitkinin gerçekleştirdiği yukarıdaki fotosentez olayına ait görseli inceleyen bir öğrenci aşağıdaki yorumlardan hangisini yapamaz? Bitkiler fotosentez sırasında güneş enerjisini kullanır. Evet, güneş enerjisi sayesinde fotosentez yapar, besin ve oksijen üretir. O yüzden A doğrudur. Fotosentez sırasında bitki topraktan su alır. Evet, topraktan su alır. Bu bilgi de doğrudur. Topraktan su alır, havadan karbondioksit alır ve fotosentez olayını gerçekleştirir. Bitki fotosentez sonucunda karbondioksit üretir. Bitki fotosentez sonrasında oksijen gazı üretir. O yüzden yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır. Bitki su ve karbondioksiti besine dönüştürür. Topraktan alır suyu, havadan alır karbondioksiti, besin ve oksijen üretimi gerçekleşir. Yani buradan besin üretimi gerçekleşir. O yüzden D şıkkı doğrudur. Cevabımız C. Buna göre Gizem'in yaptığı deneyin amacı bitkinin hangi kısmının görevini açıklamaya yöneliktir? Burada mürekkep eklediği zaman kırmızı olarak yapraklara ve çiçek kısmından kırmızı olduğunu görüyoruz. Buradan aklımıza ilk gelen cevap kök olmasına rağmen burada gördüğünüz gibi bitkinin kökleri bulunmamakta. Burada iletim yapan kısım gövde olduğu için, yani emilimi yapıp bu renkli sıvının bitkinin kısımlarına iletilmesini sağlayan gövde kısmıdır. O yüzden cevabımızın B şıkkı gövde olması gerekir.